Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle CSGO silah yarışı bölüm 3'ü çekiyorum arkadaşlar. Silah yarışı bana göre artık çok eğlenceli gelmeye başladı. Eğlenceli olduğu için de videosunu 3 bölüm falan yaptım arkadaşlar. Bu videoları belki hızlıca atabilirim arkadaşlar. Şimdi ısınma bitti. Maç başlıyor. Evet. Dünkü ikinci bölümdeki video işte. Ekmek bıçağı. Elimdeki bu ekmek bıçağı. Ha, şu tepede. Evet. Mekon'u hiç sevmem ama iyi oynayabiliyormuşum galiba. Ha, şurada. Hayır ya. 103 vurmuşum. Adam UMP'ye geçmiş. Bıç bıç bıç. Vaa, kurtardım seni. Aha, ama öldü yine. Uf. Au. Spiderman. Adamın aha nerede? Arkadaymış ya. Uy. Wow. Bu adam bıçağa alıştı galiba. Hep bıçak atıyor. Atmaya çalışıyor. He, bıçak atıp bizim rütbemizi düşürecek. Aferin sana. Akıllı aslında. Mantıklı. Al işte. Ha, çok saçma bence. Akıllı dediğim ya. Mantıklı olduğunu anladı yine ben akıllı deyince. Al işte. Şimdi şu aşağı bakalım. Ekmek MP7 bıçağı. Dın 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 dın. Woo. Ha. Dur dur, arkadan sessiz sessiz. Hihi. Aslında bıçaklayabilirdim ama anlar diye bıçaklamadım. Hı, bu tepeden gözüküyor değil mi? Evet. Ya. Hop. Of, headshot. Şu bizim adama şey sandım, rakip. Aha, yanda ya. Ben buradan çıkmayacağım. Aha, arka, ön, sağ, sol. Kontrol. Bıçaklı gelir. İşte bu. Parkur style. O öldüm, olamaz. Tepedeydi bak şurada. Gördüm, zıpladı. I, hı. Aha, o şansa bala tuttu. Oh.
İşte bu. Aa! Adamın eğimi. Aa! Ya o aquamarin vardı. Aquamarin intikamdı galiba adı. Şurada. AK'sinde müthişti. Be. Burada adam yok muydu? Vardı ama. Ha bak. Ama o benim gördüğüm değil. Kapıdan çıkarken hareket etmişti. Bir yere gitti galiba. Bakkala gitmiştir. Atlayamadım. Reload etmeyeceğim. Burada hep adam çıkıyor. Dedim. Bak. Ha bir tane daha. Al. Ya. Şuradaydı. Bak şurada gözüküyor kafası. Şuradaydı kafası. Bak AWP'li. Kalmış. Şurada. İşte bu. Dedim. Ama HS atamadım. Headshot. Be. O H S H Allah. Bu haksızlık, adam hack. Şaka şaka. O. Müthiş bir parkur zamanı. Parkur. Parkur yapınca böyle oluyor ama. Şu an sıralamadayım. Parkur yapmayacağım. Parkur yapınca vuruyorlar. Headshot. Headshot. Oh. Bıçaklayabilirdi aslında. Şu an AWP. Şu aşağıda gördü adam beni. Gelecek. O paralı asker. Savaş görmüştü galiba bu. Öyle diye hatırlıyorum. Bizimmiş ya o. Şöyle bir dikkatlice bir bakayım. Kesin aşağıda adam vardır. Var da vuramadım. Aha şurada zıplıyor. Bizim adam öldürdü. Aha. Nereden çıkacak o? Aşağıdan da sıkıyorlarmış. Ya ben de aşağıdan size sıka... Allah. Anladım abi. Wow. Aşağı düştüm. Aha. Aşağı düştüğüm için vuramadı. Yeah. Tam oradaydı. Yandaymış.
Aha Memo. Memo lütfen yapma. Bizden ama lütfen bıçaklama birini. Ya bıçaklamasaydım ben birinci olacaktım belki. Üf. Ne olur kasa falan verme. Kasa olabilir belki. Hiçbir şey vermedi. Video kısa olmasın bari. Bir el daha atalım değil mi? Evet bir el daha. Arkadaşlar kısa sürüyor zaten. Belki video hızlı kapatabilirim arkadaşlar. Hadi ama başla artık. Aha başlıyor. House. Arkadaşlar belki videoyu erken kapatabilirim. Son adam 15 falan olunca falan kapatabilirim. Erken kapatmam gerekiyor çünkü. Allah! Adam yok oldu. Wow. Aa! Aha Memo. Çıldırdı. Kayıp balık Nemo muydu? Memo muydu? Kayıp balık Memo galiba. Yok Nemo'ydu. Doğru Nemo. Oo, iki tane kedi var yukarıda. Biri bizim kediye benziyor. Şu birincinin bir arkasındaki. Çıt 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 çıt. Orada bizim adam varmış. Aa! Sen nasıl geldin çatıya? Kesin şu kapının orada bekliyor. Tuvalet. Ne dedim? Hep orada bekliyorlar çünkü. Şu yatağın orada. Bu Memo her yerden çıkabiliyor ya. Garip biri. Bir yerden giriyor, ters köşeden çıkıyor. Benim gibi ben yanlış yerden girdim, yanlış yerden çıktım. Oba. Allah. Birini aldım. Biri bizim evde. Koş koş koş. Ev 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 ev. Kesin kapının oradadır. Çok belli ediyorlar çünkü. Kapıyı kapatınca orada oldukları çok. Hii! Niye aşağı düştüm? Uçabilirdim aslında. Oh, 3 kişiye karşı tek. Bence yenebilirdim. Şaka şaka. Kesinlikle yenemezdim. Kesinlikle demeyeyim de belki. AWP olsa yok oto. Üstüne atladım ve korktu. Oo. Tam gerisi olmuyor. Bu 4 mü? Bu 5 galiba. Evet 4'müş. Öldü mü? Yo yaşıyor. Ha ölmüş. Ha headshot.
Burada bir tane adam öldü. Demek ki burada bir tane var. Hiç ses falan da kasmıyor. Öylesine. Aha adam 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 adam. Kaçış yerin yok. Aslında var. Oradan kaçıyordu. Ama ben izin vermedim. Aa, ateş etme abi. Oha. Birini öldürebilirdim. Aha biri gitti. Aa! Oha, ta nereden vuruyor? Benim gözüm bile görmüyor. Aha, pompalıya geçtim. Sevdov. Evet. Aha, vurdum mu? Vuramamışım. Adamda oto var çünkü. O yüzden hemen onu ters köşe gidip onu öldürebilirim. Adam kafayı çıkarttı. Aha orada. Den. Ben gidiyorum. Gidemiyorum ama. Aha adam AWP'ye ulaştı ya. Uçan pompalı. Memo'ya vuramıyorum ki, canı gitmiyor adamın. Ha şurada ta orada adam var. Ona vurabilir miyim acaba? Ben gidiyorum. Gözümün önünde öldü. Çatışmaya saldırı Allah. C E. Bana C E yaptılar. Ha! C E. Ha! Bu da savaş görmüş galiba. Ama adam yokmuş. Ha! Olamaz. Uy. Den den. Den den. Of. Güzel vurdu. Hakkını vermek lazım. Oh yeah. Nova Polar'ı. Savaş görmüş. İşte bu. Be. Bence adam kalp krizi geçirdi. Oh.
Aha şurada şurada. İşte bu. Adamlar kamuflaj oluyor şu kostümle ya. 4 canım kaldı. O 4 can. 4 canlı adam vurdum. Tepeye çık. Şöyle zoom aç. Ve adam vur. Ama adam yok. O yüzden buradan gidebilirim. Kesin şurada vardır. Dedim. Ha, şuradaydı. Orada demiş. Demek ki orada da adam var. Noskop atarsam ne olur? Ben noskop atamayacağım. Biri o headshot atmışım. Tısçı. Aha. Bizden biri bıçak seviyesine geldi. Bir birinci videoda bıçak seviyesine gelmiştik. Onda da ikinci oldum ya. Tam öldürüyordum bir tane adamı. Aha, Deagle. Nerede? Wow. Oh. Memo'dan uzaklaşın. Arkanda adam. Ha, bizdenmiş o. Hep ben bıçaklanırım ama. Bıçaklanmak istemiyorum. Şurada adam var. Ya bıçakladım arkasından. Bir tane adam yüzünden. Tam arkasından bıçaklıyordum. Ha, şurada bir tane adam var. Bacağına bacağına. Adam o AWP asma. Memo kazandı yine. Ha, bu round bir başarım kazanmışım. Alsın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu videolardan daha fazla gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Öbürkü videolarda hoşçakalın. Bay bay.